Ciao, fai qua.
Fa la fotografia,
Guarda. Coletta, arancini, fagioli. Problemli yaklaşık bir aydan beri benim yapıyorum. Aspetta. Sì. Possiamo partire? Che cosa? Ah, sì.
Già, sono grosso.
Mm.
Pure domani, pure io fece da. Con la maglia e fri.
Ancora, sì. Anche io.
Ma io sono vecchio.
Ma no, non per questo.
Ma ma non ci vuole che io ero figlia, non ne sa ma.
Basta no. Fa la fotografia, va.
Ciao, fai qua. Madonna mio, papà. Ciao.
Ciao, eh.
<laughs> Ciao, ci sentiamo.
Via, ciao, eh.
Ciao. Fabio annesini motora bindirdi, görmeniz lazımdı. Nasıl çığlık atıyor. Çok eğlenceli ya. Bayıldım. Sì. Umarım motociclista fanno così. Mm. Cotoletta, arancini ve fagioli di cotoletta. Bu arancini oluyor. Yuvarlak top şeklinde. İçinde e, riso var. E, bezelye varmış. Yani bezelye. Riso var ne? Pirinç var. <laughs> Bezelye var. Nunzia yine döktürmüş arkadaşlar. Bir sürü paket hazırlamış. O gördüğünüz üç paket, bir de lazanya var. Lazanya bir de pişirmiş. Sadece onu ısıtıyorum şimdi. Arancini'yi pişiriyorum. Burada kotelettayı <laughs> pişiriyorum. E, fasulye köftesini dedim artık bugün onu yemeyeyim. Yani dört çeşit olacak. Salatayla birlikte beş çeşit pardon. E, onu buzluğa atıyorum. Onu da çok seviyorum ama gerçekten bu da mide yani. Ama çok tatlı şeyler hazırlamış Nunzia. Böyle gerçekten çok mutlu oldum. Ya beni bu zahmetten kurtarmış, hani yemek hazırlama zahmetinden. Wow. Çok güzel. Şöyle pirinç, pirinç, domates sosu, bezelye ve mozzarella var arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Aşırı sıcak buharlar çıkıyor şu anda. Hmm. Mükemmel olmuş. Gerçeği söylemek istiyorum. on üzerinden dokuz. Çok aşırı lezzetli. Bence herkesin damak tadına da uyan bir lezzet. Daha önce ben yemiştim bunu böyle daha küçüklerinden. Genelde böyle yılbaşında falan böyle hazırlanan coppa denilen bir şey var. Onun içinde oluyor. O karışımın içinde. Ama bence Nunzia daha güzel yapmış. <laughs> Malzemeyi bol bol koymuş diyebilirim. Mozzarellası da çok muhteşem. Yani bilmiyorum, çok çok beğendim. Bunun böyle etlisini falan yapıyorlar. Onu beğenmiyorum da bu böyle <laughs> wow. Bu böyle biraz şey, daha vejetaryen, daha lezzetli bana kalırsa.
Şimdi sevgili görümceciğimle dışarı çıkacağım. Ufak bir işim var. Onu halledip hemen geri eve döneceğim. Bu sağlık kartı vesaire gibi meselelerle ilgili. Hava güneşli ama aldanmadım çünkü bayağı rüzgar esiyor. O yüzden her zamanki gibi kazağımı giyip üzerime böyle ince de olsa bir şeyler mutlaka aldım. Çıkıyoruz. Renkleri çok aynı olmasa da bu tabağı botumu giymeye karar verdim. Sonunda sağlık kartım problemsiz, sorunsuz halloldu arkadaşlar. İnanamıyorum. Ee, İtalya'da bir işi halledebilmeniz için en az iki kere aynı yere gitmeniz gerekiyor. Eğer gitmezseniz hallolmuyor. Yani ilk gidişte hiçbir zaman hiçbir işimi halletmedim bugüne kadar. Ama galiba bitti şu anda. Çok mutluyum. Sadece yapılması gereken tek şey kimlik kartım kaldı. Aslında zaten bu aşamayı da kimlik kartıma, yani kimlik kartım için başvuruya gittiğimde öğrendim ki önce sağlık kartının çıkartılması gerekiyormuş. Burada şöyle sarı bir tane zarfım var, tamam mı? Bu yaklaşık bir aydan beri benim elime böyle yapışmış şekilde. Prefekturadan geldi ilk bana. Ee, ve hani elimde bununla geziyorum. İşte belediyeye gidiyorum, hastaneye <laughs> gidiyorum, prefekturaya gidiyorum. O kadar çok artık oradan oraya gittik ki bu zarf ve ilk başta sadece bir tek incecik bir kağıttı ama şu anda içerisinde en az on beş tane şey var, böyle döküman var artık. O kadar çok belge. Oradan onu topla, buradan bunu topla. Neyse, umarım bu artık son olarak galiba yarın gideceğim belediyeye. E, orayla da işimi bitirdikten sonra kimlik kartına, yani bugün sağlık kartımı hallettiğime göre kimlik kartımı hallettikten sonra bunu artık bu zarfı bir bırakabilirim diye düşünüyorum. Çünkü artık bana yapıştı. Bunu yakında benden ameliyatla alacaklar o derece. Hafif acıktım ama böyle ne yiyeceğimi de tam bilmiyorum. Saat zaten artık bire geliyor. Sabahtan beri işte bu işlerle uğraştığım için sabah da böyle bir cornetto yemiştim. Yani kruvasan yemiştim. E, kruvasanla birlikte kafe latte içtim. Şimdi de gelir gelmez canım soğuk bir kahve çekti. Çünkü hava tahmin ettiğimden daha bunaltıcı ve daha sıcaktı dışarıda. Ya da ben çok kat kata giymişim artık, bilmiyorum yani. E, o yüzden diyorum ki bir americano yapayım, soğuk bir kahve içeyim. Şimdi espressoyu koydum ki o hemen olsun. Buzluğa atacağım, birazcık soğusun. Sonrasında böyle içerisine buzları falan koyup güzel bir kahve yapacağım. Yanına da artık bir şeyler düşünürüz. Ben gelmeye Bugün burada bir motor buluşması var arkadaşlar. Biraz erken geldik. İnanmayacaksınız ama bu kadar motorcu neden yazın başında buluştu biliyor musunuz? Çünkü toplu bir dua yapılacak. İtalyanca'da buna benedizione deniliyor. Hep birlikte böyle toplanıp küçük bir dua yapmış oluyorlar. Biraz garip geliyor, hani ne bileyim motorcular ve din falan bağdaştırılamıyor olabilir. Türkiye'de de olmadığı için çok garip gelmiş olabilir. O yüzden özellikle size çekmek ve bunu söylemek istedim. Çünkü böyle farklı şeyleri biliyorsunuz ki sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Bize de denk geldi, güzel oldu gerçekten. İlk defa böyle bir alan görmüş oldum.
And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain.
Böyle sizinle aynı tutkuyu paylaşan bir sürü insan var, öyle düşünün. Şimdi güzel bir tur yapılacak buradan. Tur, e, gölde sonlanacak. Orada böyle küçük aperatif tarzı şeyler yenilecek.
Deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Her bir kilometre başına böyle iki tane görevli koymuşlar. Hani olur da biri düşer, bir şeyler olur diye. Ve turun en güzel yanı şuydu. Burada gördüğünüz gibi insanlar değişik şeyler yapıyorlar ama tura başladığımız andan itibaren herkes hani çok dikkatli sürdü. Kimse hız yapayım, gösteriş yapayımın derdinde değildi. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Buradaysa biraz bir durduk çünkü hayatını motor sürerken kaybetmiş bir arkadaş varmış. Bu Zavaro Bikers'ın içindeymiş, o gruptaymış. Onu anmak adına ailesine çiçek verildi. Güzel, hoşuma giden şeyse diye motora küsmemişler, görmek istemiyoruz deyip lanet etmemişler. Onun tersine kesinlikle çocuklarının tutkusuna saygılıydılar. Onun bu tutkusunu yaşatmak adına her sene Zavaro Bikers gününe geliyorlarmış. Bu da çok ayrı ilginç bir detaydı, eklemek istedim.
Down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally
Ve böylece videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
go. I never answer to no, man, I still go.